Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kalem Tıraş Simulator oynayacağız. Hiç uzatmadan başlayalım. Evet, oyunumuza başladık. Bu arada neden kalem tıraş derseniz, neden kalem tıraş açıyoruz sadece, hiçbir anlamı yok. Şimdi sizde oyundan bahsetmek gerekirse sadece kalem açıyoruz. Kalemlerimizi işte her şeyin dokusunu falan değiştiriyoruz vesaire vesaire. Hatta her şeyin bir dokusunu değiştirelim. C'ye bastık. Kalemin rengi beyaz olsun. Bunun rengi mavi, mor, yeşil. Bunu geçtim. Duvarın rengi de siyah olsun. ESC'ye bakarak da çıkıyoruz. Evet, şimdi güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi sadece kalem açıyoruz. Ve burada matkabımız var. Bu matkap ne işe yarıyor? Space'e basarsak kalemi daha hızlı açıyoruz. Ama bu oyunun biraz lag'a soktuğu için sıkıntı. Ve evet, kalem tıraşı nasıl işte şu kısım yeşil olursa kalem tıraşı içine koyuyoruz kalemi. Hadi bakalım. Ay, ıskaladım. Eğer ne kadar fazla ıskalarsak bunu matkabın şarjı o kadar azalıyor. Eğer tek yaparsak matkabımızın şarjı çok fazla oluyor da bu çok sıkıntı. Ay ıska. Bunu yapmak çok sıkıntı var ya. Heh. Matkabımızın şarjı gelmedi. Hadi matkap kullanalım biraz. Oy. Bu arada bu oyunun hiçbir amacı yok. Neden? Bu videonun da amacı yok. Yani öylesine eğlenmek amaçlı. Bu arada bu oyun 9 yıl önce çıkmış. Ve en son bu videoda 15 tane kalem açacağız. Aşağıda kalem sayıcımızı görüyoruz. Ve oyunda bir tane bug var, onu göstereceğim birkaç run sonra. Ay. Ha. Ay bu oyunda kalem açmak, kalemi kalem tıraşı koymak kadar bir şey sıkıntı yok ya. Kalem açması eğlenceli de. Heh. İki tane şarj geldi. Bu oyundaki bug'ı kullanacağım, yoksa böyle olmayacak. Evet. Bu arada bu videonun kırpmamın amacı yok. Yani ya da kırparım biraz. Ya da hızlandırırım. Heh, evet. Şimdi size bir bug'ı göstereceğim. Hani R'ye basarak şeye dönüyoruz ya, menüye. R'ye bastık, ana menüye döndük. Sonra play deyince hızlıca tıklıyoruz ve kalemi kalem tıraşı hiç sıkıntı olmadan koyuyoruz. Ama ben hile kullanmayacağım için evet, şöyle yapmaya çalışacağız. Hocam. Hadi.
Bir dakika ya. O hileyi kullansam daha iyi ya. Boşver. Evet, sadece kalem açıyoruz yani hiçbir amacı yok dediğim gibi. Belki bunda speedrun da yaparız çünkü bu oyunda speedrun yapanları da gördüm. İşte sallıyorum 10 kalem speedrun 69 1000 500. Birisi 1000 saatte yapmış. Ay 1000 saat diyorum. 1000 kalem açmayı 10 saatte yapmış. Yani onu yapmak için canlı yayında yapmamız lazım. Yani sakın bana onu yapın demeyin. Evet. Şimdi dikkatli olmamız lazım ki matkabımızın şarjı ay tekte güzel. Matkapla açalım. Ya ben kalemin rengini değiştireceğim sadece. Tamam. Evet, güzel. 6 kalem oldu. 15 tane açarız. Bu videoyu kapatırız. Yine tekte yaptık. Güzel. Evet, bu oyunun bu arada hiçbir amacı yok. Yani sadece kalem açıyorsun, bu kadar. Belki yaparsan da speedrun yaparsın. Belki daha bambaşka bir şey bekliyorsunuz da aklıma oyun gelmedi. O yüzden maalesef. Yani videomu beğenmezsiniz, kusura bakmayın. Şimdi matkabımızın şarjı oldu. Güzel. Şimdi dikkatlice bir daha. Bak. Timing lazım. He, evet. Güzel. Matkabımızı kullanalım. Biraz da açalım. Eğer bu çok bende oluyor galiba bu tek. Ben matkabı ne kadar fazla kullanırsam oyun o kadar lag'a gidiyor. Ha bir de oyunun yer kaplaması 20 10, 10 11 GB mı ne? Megabyte yani gigabyte dediğime bakmayın, yanlış dedim onu. Evet, 8 kalem oldu gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Kalem Tıraş Simulator. Arkadaşıma demiştim bir ara, gülmüştü nasıl oyun diye. Ama öyle bir oyun var. Hadi bakalım. Ya. Heh. Hayır. Matkabımızın şarjı gidecek. Aa, matkabımızın eksi 3 şarjı gitti. Eğer ne kadar fazla yanlış yaparsak o kadar fazla matkabımızın şarjı gidiyor. Yani bu da büyük bir sıkıntı çıkartıyor bir taraftan sonra. Hatta yorumlarda birisi eksi 1000 yemiş nasıl başardıysa. Yani bir saatte anca dolmuş matkap. Hayır.
Ha, iyi bari. Matkap. Tamam, geri kalanını da biz açalım. Şu an speedrun yapmış gibi bir şey oldu çünkü o video 6 dakikalık oldu. Ve oyun ve sadece 15 tane kalem açacağız. Ay, evet, güzel. Şöyle matkabımızı kullanalım. Hadi. 10. Matkabımızın çok fena şarjı gidecek ama. Hayır. Abi bunu niye böyle yaptınız ki? Çok zor ama ya bu. Şimdi eksi 1000 yememiz yok mu? Oo, eksi 12 yedik ya. Neyse, olsun olsun. Matkabımızın şarjı bitti. Dolmasını bekleyeceğiz şimdi. Evet. Bu oyunun hiçbir amacı yok. Yani sadece kalem açıyorsunuz. Etrafı boyuyorsunuz vesaire vesaire. 12. kalem. Tek de yapar mıyız? Hadi bakalım. Aslında ben bu videoyu daha kısa yapardım yani hile kullanarak. Ana menü hilesini göstermişim size. Ana menüye giriyorsunuz. Sonra hemen oynaya basıp hızlıca tıklarsanız kalem direkt hiç sıkıntısız oluyor. Ama ben videoyu biraz uzun yapmak için kullanmadım bu hileyi. Hadi bakalım. 12 kalem oldu. Bu videoyu 10 dakikanın altında yapabilirim belki. Güzel. Matkap. Güzel. Speedrun yapıyoruz sanki. Hatta eğer bu videoya 7 like gelirse diğer kalem açma simülatörde toplam 31 tane kalem açacağım. Evet. Oo. Evet. Şu an eksi 12 yedik. Harika. Eğer bu videoya 7 like gelirse dediğim gibi 31 tane kalem açacağım diğer videoda. Evet, 15 kalem olmak üzere. Ve 15 kalem oldu. Hadi sizin için bir tane daha kalem açayım.
Evet, güzel. 16 kalemle bırakalım işte. Ha, bu arada oyundan çıkarsanız skorunuz sıfırlanıyor. Eğer bu videoya 7, dediğim gibi 7 like gelirse 31 tane kalem açacağım. Bu videoyu kırpmayı düşünmüyorum. Kırparsam ya da hızlandırırsam kalem tıraş kısımlarını hızlandırırım vesaire. Evet, 10 dakikanın altında yapmayı başardım videoyu, çok güzel. Evet, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. T T Umt72 sundu. Dur şu kalemi de açayım da öyle kapatayım videoyu. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.